Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her sabah olduğu gibi sizlere, sizin niyetinize fincanımı açıyorum. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Niyetiniz niyetimdir. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Beni aramanıza gerek yok. Mesaj atmanız yeterli. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun hayatınızda. İnşallah ona niyet ederek açıyoruz. Bugünün niyetiyle 10 Mart 2025. Her gün tazecik videolar çekiyorum arkadaşlar. Biriktirme bir video değildir. Onu da söylemek istiyorum. Sevgili dostlarım, kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi her gün tazecik videolar çekiyorum sizin için. Burçları bitirdik. Burçları bitirdik. Şimdi haftalık burçlara geçeceğiz. Hatta bugün en son balık burcunu işte çektim. Bugün onu yayınlayacağım ve Koç burcuyla haftalıklara başlayacağız. Bakalım inşallah güzel geçer. Sevgili dostlarım, burada bir salyangozun çıkmış olması sizden nemalanmak isteyen, yararlanmak isteyen birinin varlığını anlatır bize. Böyle bir fayda görmek isteyebilir. Çok af buyurun, kaba bir tabir olacak ama kullanmak isteyebilir. Kendinize dikkat edin. Ne duygularınızla, ne paranızla, ne malınızla şöyle bir kendinizi dalga geçirin yani, öyle söyleyebilirim. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir uzanmışsınız, uzandığınız yerde üstünüzü örtüyorsunuz devamlı. Yani beni karıştırmayın. Beni bu olayın içine karıştırmayın. Ben istemiyorum sizin konuştuğunuz şeylere karışmak, yorum yapmak gibi. Beni karıştırmayın der gibi üzerinizi örtmeye çalışıyorsunuz. Onu gösteriyor bize fincanınızın içi. Ayın çıkmış olması ay güveni temsil eder. Güveninizi yıkan, güveninizi kıran bazı olaylar olmuş olabilir. İşte burada da güveni toparlamak vardır ya bazen. Kırdı ama özürüyle, yaptığı hal ve hareketleriyle düzeltmeye çalışır. Onu söylemek istiyorum. Bunu gösteriyor bize. Ve bir de burada kocaman bir can yazısı yazılı arkadaşlar. Hayatınıza bir canın gelmesi, belki seveceğiniz bir insanın gelmesi ya da patili bir dostumuzu eve almak, beslemek, onu gösterir. Ya da bir bebeğinizin oluşuyla hayatınızın değişmesi. Hayatınıza bir can gelmesi lazım. Çünkü bir durgunluk, bir rehavet çökmüş gibi böyle bir durum var burada. Onu gösteriyor bize.
Ve burada gözlüğünüzün camları kırık arkadaşlar. Görmek istemediğiniz insanlarla yüz yüze bakmak zorunda mı kalıyorsunuz? Böyle bir durum mu yaşanıyor acaba diye de düşünüyorum. Ve burada bir çarpı işareti var. Kocaman bir çarpı işareti var. Çarpı işareti de bir şeylerin üzerini kapatmayı gösterir. Artık çarpışmalar bitsin, olaylar sakinleşsin, stabil hayatımıza devam edelim. Olay bitti, yorgan gitti arkadaşlar. Öyle bir durum var burada. Onu gösteriyor. Ve bir de burada 13 rakamı çıkmış. 13 rakamına uğursuz derler ama kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar. Önden gitmeyi, lider olmayı, dikkat ederek, dikkatli bir şekilde yaşamınızı düzenlemeyi gösterir bize. Onu anlatıyor aslında. Ve burada birileri yan yana gelip sizinle alakalı ahkam kesmeleri ya da sizinle alakalı önemli kararları almaları sizi rahatsız edebilir, irite olabilirsiniz. Siz benim hakkımda niye karar veriyorsunuz ki? Ben karar veremiyor muyum? Yani benim beynim, benim zekam yok mu? Duygularım yok mu? Diyebilirsiniz. Ve burada iki katlı bir ev çıkmış arkadaşlar. İki katlı eve şöyle uzun uzun bakıyorsunuz. Belki yeni bir ev alımı ya da bir eviniz var. Evle alakalı düşünceleriniz olabilir. Onu gösteriyor da olabilir. Özellikle adınızda <clears throat> pardon, Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si, Giresun'un G'si, Niğde'nin N'si, Lüleburgaz'ın L'si arkadaşlar. İsminizde veyahut da soy isminizde bu harfler var ise şunu söyleyeceğim. Yeni kararlar, yeni projeler, yeni insanlar, yeni insanlarla yola çıkış var burada. Öyle güzel net bir yol çıkmış ki önünüze. Belki hiç görmediğiniz, hiç böyle bir fırsat yakalamadınız hayatınızda. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir ceket var. Ceketin önlerini düğmeliyorsunuz. Düğmeli bir ceket var burada. Düğmeleri net çıkmış. Bu da saygı görmek, değer kazanmak, belki önemli kişilerle görüşmeler yapmak, toplantılar yapmak, önemli bir olayın kararı alınabilir. Belki işinizle de alakalı olabilir bu. Önemli kişilerle, saygı görülen, saygı duyduğunuz insanlarla bazı işler yapabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada telefonda bir kişinin size karşı palavra sıktığını bile bile siz bunu dinliyorsunuz arkadaşlar. Konuşuyorsunuz onunla, sohbet halindesiniz. Ama karşınızdaki kişinin yalan söylediğini biliyorsunuz.
Bir şey de diyemiyorsunuz. Belki yakınınızdan bir insan sizi uyutmaya çalışıyor olabilir. Dikkatli olun. Her söylenen söz tabii ki doğru olmayabilir. Hayati kararlar alırken önce kendi duygularınız, kendi düşünceleriniz, öngörüleriniz önemlidir. Tabii ki istişarede bulunacağız. Bilmediğimiz, beceremediğimiz, yapamadığımız durumda ama karşı taraf çok da öyle bilgili bir kişi değil. Sizi ancak yoruyor. Gerekli gereksiz yorumlarıyla onu söylemek istiyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğiz her gün olduğu gibi. Arkadaşlar beğenip takip etmek ücretsiz biliyorsunuz kanalımızı. Falımda Ne Var olarak YouTube'da, Falımda Ne Var Sevim olarak küçük harflerle yazıyorsunuz. Instagram'dayım. Oraya da çıkın çıkın gelin, bekliyorum sizleri. Desteklerinizi bekliyorum ki canlı yayınlara başlayalım. Orada da bir türlü başlayamadık. Instagram'a olanlar gelemedi arkadaşlar. Ben ne yapayım, gelemediler. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Yol ayrımı, bir şeyler, bir konu hakkında bir yol ayrımına geldik. Bir şeyleri artık ayırmamız, karar vermemiz lazım. Şimdi karar mekanizmanızın çok böyle çalışması gereken bir dönemdesiniz. Kararsızlıklar yaşıyorum, ne olacak? Benim belimi büktünüz, hatta dizlerimin bağı çözüldü artık. Öyle yorgunum, öyle bitkinim ki der gibisiniz. Kendim yürürken bir de sırtımda bir yükümle yürürsem vay benim halime der gibisiniz. Şimdi birilerinin sorumluluğunu almak çok büyük bir risktir. Yani kaldırabileceğimiz yüklerin altına girelim. Belki de büyük bir borcun altına girmeye mi hazırlanıyoruz? Belki kredi çekmek, borçlanmak ya da borçtan kurtulmak. Bu tür konular gündemde olabilir. Borç konuları gündemde olabilir. Allah kimseyi borçlu etmesin kimseye. Çok zor bir durum. Ve burada arkadaşlar küçücük bir balığın çıkmış olması, daha yeni oluşan işler var. Belki kafanızda projeleriniz var. Şunu alalım, şunu satalım, şunu yapalım, şunu açalım, kapatalım gibi gibi. Bu projeleriniz gündeme gelebilir. Özellikle Mart ayında çok önemli kararlar alacaksınız. Bugünün enerjisi de bunu gösteriyor bize. Ve burada çok kalabalıklar içerisine girmişsiniz, gireceksiniz. Nasipse güzel kalabalıklar bunlar. Dikkat çekiyorsunuz gittiğiniz kalabalıklarda. Aman nazar değmesin, enerjiniz bozulmasın. Çünkü balon gibi böyle gidiyorsunuz, sönük balon gibi geri dönüyorsunuz. Böyle bir enerjinizi düşüren ortamlara giriyorsunuz zannedersem, onu gösteriyor. Ve burada bir yer sofrasının olması, rızkımı, nasibimi kazanacağım.
Rızkımı, nasibimi elde edeceğim. Kendime güveniyorum, kimseye kaptırmam der gibi bir şeyleri, size ait olan bir şeylere sahip çıkmanız gerekiyor. Onu anlatıyor bize. Belki böyle serbest bıraktınız, aman ne olursa olsun dediniz ama burada sahip çıkmanız gerektiğini anlatıyor size ait bir şeylere. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Biriyle aranızda bir problem var ise arkadaşlar, küçücük detaylara takılarak olayı daha fazla büyütmeyin. Bakın burada onu gösteriyor. Öyle bir görsel var. Küçücük detaylara takılıp top sende, top bende, bir ona atıp bir kendinize atıp böyle şeyler yapmayın. Olay konuşulur, tartışılır ve uzlaşılır. Bir şeyleri uzlaşmaya bağlarsınız. Virgüllerle devam ederseniz sizi çok rahatsız eder. Bazen noktayı koymak lazım diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir de melek kartlarımızla bakalım. Bugünün enerjisiyle kartlarımız bize ne söyleyecek? Evet, şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi mutlu zamanlar, olumlu ve iyimser uzun vadeli planlar yapabiliriz. Doğru yolda mıyız? Evet, doğru yoldayız. Yıldızlar bizi takip eder mi? Şans bizden yana olur mu? Evet. Ve burada bir de yaratıcılığın gücünü kullanmak vardır. Kendi gücünüzü, potansiyelinizi fark edin. Üst kalitede bir işin onaylanması ya da bir takım oyuncusu olabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Bir kutlama yapılabilir. Demek ki başarılı bir şey olacak ki kutlanacak. Bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi ya da daha güçlü eğlenmenize sebep olacak bazı olaylar yaşanabilir. Pes ediyor muyuz hayatta? Yaşımız kaç olursa olsun pes etmek yok. Hayallerimiz var. Allah yarattığını korur. Siz sadece cesur olun ve kendinize inanın. Bazen aşık olmak, bazen sevmek, bazen duyguları sonuna kadar yaşamak istiyoruz. Belki birinci baharı yaşayacaksınız, belki ikinci bahar, belki üçüncü bahar. Ama burada ruhsal bir büyüme yaşıyorsunuz. Lütfen daha dikkatli, daha temkinli, geçtiğimiz yıllarda yapılan hataları yapmadan yola devam edeceğiz. Ve burada yeni bir yuva, yeni bir düzenden bahsediyor ve diyor ki mutlu sonuçlar alacaksınız. Başarıya yol açacak yeni fikirlerin ortaya çıkması, kendinize güvenin yeter ki güvende bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve burada öyle bir muradınıza erersiniz ki atın kanatları olur mu arkadaşlar? Bakın atın kanatları var.
Sevinçten uçacağız inşallah. Rabbimin izniyle tabii ki. Parlak yeni fikirler ve ilham veren duygular oluşacak içimizde. Bir durumdaki gerçeği görme. Bazen gerçeği görmek istemeyince görülmüyor da. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Yani bir şey varsa vardır, yoksa yoktur. Kabul etmek lazım yoksa bile. İlla onu varmış gibi, olacakmış gibi hayalinizde canlandırmanın bir anlamı yok. Ve burada hazırız her şeye. Hayallerinizi gerçekleştirmek için kabiliyetinizin ve kaynaklarınızın farkına varın. Hayat öyle bir büyülüdür ki, öyle güzellikler yaşarsınız ki bunu siz bile fark edemezsiniz. Mutlu bir aile hayatı istiyorum, huzurlu yaşamak istiyorum. Duygusal ve maddi ihtiyaçlarımın karşılandığı güvenilir ilişkiler istiyorum dediğinizi duyar gibiyim. İşte burada diyor ki kanatlarını açarak uçabilirsin. Daha ne istiyorsun? Hayat sana güzellikleriyle gelecek. Bunu yaşayacaksın, iliklerine kadar hissedeceksin. Kendi fikirlerini, kendi bağımsızlığını, kendi yaratıcılığını lütfen savun. Kimsenin eline özgürlüğünü bırakma. Hayatınızın yönetimini kimseye bırakmayın. Kendi hayatınızı kendiniz yönetin diye söylemek istiyorum. Görkemli bir krallık kurabilirsiniz. Hayatınızın en bereketli, değerli hissettiğiniz ve parladığınız dönemindesiniz. Özgüvenle ilerliyorsunuz ve özel hayatınızda, kariyerinizde hak ettiğiniz ilgiyi de fazlasıyla hak ettiğinizi düşünüyorum. Olgunluğun ve asaletiniz herkesi büyülüyor zaten. Hak ettiğiniz parlayışı ve o şükran duygusunu içinde barındıracaksın. Bunu yaşayacaksınız. Çiçekler ve armağanlar kartımız çıktı. Bunun anlamı nedir? Çiçekler, çiçek görünce insan haliyle tabii ki bir mutlu oluyor. Çiçek gönderimiz olursa mutlu olacağız inşallah. Ve burada iyileşmek, iyileştirici bazı olayların yaşanması. Çiçeklerle daha çok zaman geçirebiliriz. Kendimize özel bir bahçe yapabiliriz balkonumuzda, evimizin bir köşesinde. Çiçekleri koklamak iyi gelecektir bu ara. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği, yasemin yağları koklayabilirsiniz. Size sunulan armağanları nezaketle kucaklayın ve teşekkür edin. Düşmanlıklar yaşamıyor muyuz? Hain insanlar olmuyor mu? Dost gibi görünen düşmanlar olmuyor mu? Dikkat edeceğiz tabii ki. Yanında kendini kötü hissettiğiniz insanlardan uzaklaşın. Sizi kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verecektir. Dedikodulara bu ara dikkat edin bakalım. Aman dedikodu yapan yapsın, ne yapalım şimdi, ona mı takılacağız? Ve burada Eski kalıplar yıkılıyor. Sizin iyiliğinize hizmet etmeyen her şey gider ve ardından yenilenerek güçlü parlarsınız. Şimdi mücadele veririz veririz ama bir türlü o ışıklı yolu göremeyiz. O açılan kapıyı göremeyiz. İşte burada geride kalmak, kalmak, kalmak ve sonrasında güçlü bir parlayışla dipten zıplamak vardır ya yukarı doğru. İşte bunu yaşamak gibi düşünün ve yeniyi kucaklayacaksınız. Ne dedik? Her şeyin yenisi ve güzeli geliyor. Şimdi detaylarda, olaylarda, konuşmalarda çok fazla böyle takılmanın bir anlamı yok aslında. Her şeyi bilmek ya da bilemezsiniz zaten. Her şeyi öğrenmek durumunda değiliz. Karşınızdaki kişilere sürekli güvenilmez insanmış gibi de davranmak hoş bir şey değil. Bundan da vazgeçmek lazım. Ve şunu söylüyorum, faydalı olanı bilmeyi tercih edin. Faydasız insanlar, faydasız detaylarda boğulmayı bırakalım. Bütüne bakmak, yolumuzda ilerlemek en güzeli. İhtiyacımız olan sırlar zaten bize patır patır önümüze dökülüyor arkadaşlar. Dedektif olmaya gerek yok. Bazı şeyler önümüze dökülüyor. Şimdi işaretleri fark etmek lazım. Bazen bir rüyayla gelir. Rüyada görürüz, hissederiz. Bazen böyle gözümüzün önünden film şeridi gibi geçer olaylar. Hissederiz. Yani altıncı his dediğimiz hissimizin kuvvetli olması. Ve burada şunu söyleyeceğim. Bazen bir şarkı bile bize çok şeyi anlatır. Çok şeyi hatırlatır. Önünüze düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile size bir mesaj vermek istiyordur. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet edin ki farkındalığınızı yüksek tutun. Ve zafer sizden yana. İsteklerinize giden yolda zafer kazanmak istiyorsanız net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisiniz. %100 gönüllü olduğunuz artılarınız, eksileriniz yok mu? Kabul edeceğiz bunları da. Hepimizin artısı eksisi var. Olmuyorsa içten içe emin değilizdir. Bir yerde bir blokaj vardır. Korkularımızdan başka da bir şey değildir blokajlar. Korkuları bırakın. %100 istediğimiz her şey artık bize verilecek. Zafer bizim. Biz onun farkındayız. Haksızlığa <coughs> pardon. Haksızlığa uğradığımız konular yok mu hayatta? Şimdi herkes de bize bayılmıyor yani. Herkes bizi sevmiyor. Şimdi adalet yerini bulacak diyor kartımız. Siz de bir adaletsizlik yaptıysanız siz de özür dilemeyi bilin, af dilemeyi bilin, bazı şeyleri düzenlemeyi bilin, bir şeyleri iyileştirmeye çalışın.
Bolluğu kucaklayın çünkü şansınız açık. Çok güzel. Bolluğu çağırın ve kucaklayın. Evinize tarçın tütsüleyin. Evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Çünkü bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Önce bir şeye gönüllenmek, gönüllü olmak lazım arkadaşlar. Niyete koymak lazım ki o bolluk, bereket enerjisini sevgiyle, ümitle, hayalle hayatımıza çekelim. Öyle değil mi? Ve burada güven noktasındayız yine. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Çünkü herkes aynı değildir. Herkes farklı bir fıtratta yaratılmış. Kardeş kardeşle geçinemiyor arkadaşlar. Herkesin farklı bir huyu var. Aynı anadan doğuyoruz ama benzemiyoruz. İşte burada insanları hatasıyla, sıkıntısıyla, problemiyle bazen kabul etmek gerekiyor. Ve burada egosu tavan yapmış insanlar olabilir. Hakikati görmeyen, havalardan uçan, aman her şeyi ben yarattım, küçük dağları ben yarattım diyen. Şimdi böyle insanlar size iyi gelmez, gelemez. Eğer siz de bir ego yaptıysanız bu aralar lütfen egoyu megoyu bırakın. Yapıcı olmaya çalışın. Başkalarıyla sevgi alışverişi içinde bulunun. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bakkala gidin. Kendinizi mutlu etmek için markete gidin. Askıda ekmeğe 2 ekmek parası koyun gelin. Yani bunlar çok önemli şeyler. Mutluluğunuz için, huzuru çekmek için, ilişkilerinizin düzene girmesi için bu enerji size lazım. Ve siz kendinizi korumaz, sahip çıkmazsanız başka biri bunu sizin için yapmaz. Enerjinizi başkaları için, başkalarına yem etmeyin. Onu söylemek istiyorum. Kendinizle barışık olun ve haklarınızı koruyun. Önce ben demeyi bilin bakalım. Biz ben demeden önce biz oluyoruz hemen. Tabii ki biz olacağız ama önce bir ben demeyi öğrenelim bence. Ondan sonra biz de oluruz, siz de oluruz, her şey oluruz. Ve burada bazı sizi üzen durumlar yaşanmış olabilir ama ilahi akışa güveniyorsunuz. Çok güzel. Yaratıcı gücün sizin için bir planı var. Rabbim ne eylerse güzel eyler tabii ki. Düşüncelerinizi serbestçe akmasına izin verin. Ne istiyorsunuz? Kafanızdan geçen nedir? Bir konuyu zamana bırakmanız gerekiyor. Koştur koştur yaşamanın bir anlamı yok. Birlik ve bütünlük halinde güzellikleri hayatınıza çekecek. Bir de bunu hissediyorsunuz yani. Güzel şeyler olacağını, barışmalar, kutlamalar, dostlukla yalnızlık hissinden kurtulmak, her şey olabilir hayatınızda. Akışta şifalanmak diye bir şey var arkadaşlar. Akışta şifalanacağız biz. Onu aldık, kabul ettik. Ne dedim? Niyetiniz niyetimdir. Sevdiklerimizle, kendimizle barışık olduğumuz bir döneme geçiş yapacağız. İnşallah sevdiğimiz bizimle kalsın.
Kabul kartı çıktı arkadaşlar pozitif kartlarımızda. Şimdi hayatın bana sunduğu her adımı karşı koymadan kabul ediyorum diyeceksiniz. Büyümek için evrenin bana öğretmeye çalıştığını bulmaya çalışıyorum. Böylece ışığın yolunda özgürce ilerliyorum. Kim özgür olmak istemez? Hepimiz özgürlüğümüzü elimize almak için bir gayret içindeyiz tabii ki. Özgürce yaşamak mutluluk demektir, huzur demektir, aşk demektir, para demektir, her şey demektir arkadaşlar. Yeter ki önce ruhumuzu özgürleştirelim. Kendimizi şöyle bir dirençli bir şekilde ayakta durmayı başaralım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bugün de beni yalnız bırakmadınız. Allah razı olsun hepinizden. Mesajlarınızı okuyorum. Okumuyorum zannetmeyin. Mutlaka okuyorum. Mesaj yazmayı da unutmayın. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 2880 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.